Bugün sizlerle geometriden arkadaşlar ikizkenar üçgenle ilgili harika bir arkadaşlar soruyla karşı karşıyayız. Sorumuz gerçekten de ilk karşılaşacak öğrenciler için zor bir soru arkadaşlar. Bu yüzden e, sorumuzu ilk önce bir kendiniz yapmaya çalışın. Görebilen arkadaşlarımız gerçekten de geometrisinin iyi olduğunu düşünebiliriz diyorum ben. Ve sorumuzun arkadaşlar ben çözümüne geçiyorum. Ve ilk olarak arkadaşlar ne demiş? A B C bir üçgen demiş. B D ve D E ve E C üçü birbirlerine eşitmiş. A E ile D C de birbirlerine eşitmiş. E D C açısı yirmi derece olduğuna göre diyor B A D X kaç derecedir şeklinde bir sorumuz. Şimdi bu tarz sorularda ne yapacağız canlarım? Yapacağımız şey şudur. İkizkenar üçgen olduğundan dolayı o zaman taban açılarımızın eşitliğini gösterip yirmi dereceyi koymak. İki iç bir dıştan dolayı o zaman E noktasındaki açımız kırk derece olmuş olacaktır. Şimdi bakıyorum arkadaşlar şu kenarlar birbirlerine eşit. Bu kenarlar birbirlerine eşit olduğundan dolayı şöyle düşünüyorum. kırk ile yirminin toplamı altmış olduğundan dolayı şu üçgenin aynısını arkadaşlar şuraya çiziyorum bakın. Ve burası yirmi derece. Burası yirmi derece. Şunlar birbirlerine eşit ve tepe noktasındaki açımız yüz kırk derece diyoruz. Şimdi bunu dedikten sonra dikkat edin, şuradaki E noktasındaki açımız kırk artı yirmiden altmış derece oldu. altmış derece oluşturan kenarların birbirlerine eşitse o halde arkadaşlar uç noktalar birbirlerine birleştirilir ve burada eşkenar üçgen oluşturulur deriz. altmış altmış. E, yüz kırktan altmış çıkınca bu tarafa ne kaldı canlar? seksen derece kaldı. E, burası seksen derece ise o zaman ikizkenar üçgenden taban açılarımızın ne olduğunu söyleriz? elliye elli olduğunu bakın söyleyebiliriz. E, geliyorum bu tarafa şimdi arkadaşlar. E, elli, altmış ve yirminin toplamında arkadaşlar yüz seksen olması için yüz otuz derece olduğundan dolayı yüz sekseni tamamlarsam elli derece gelmiş olacaktır. Peki başka ne görmem lazım? Bakın dikkat edin. B C ile A C kenarları birbirlerine eşit. yirmi derece ise o zaman taban açıları ne olacaktır? seksene seksen olacaktır. O zaman arkadaşlar seksen elli x'imiz arkadaşlar ne olmuş olacaktır? yüz seksene tamamlayan açımız elli derece yanıtını vermiş olacağız. Evet arkadaşlar, bu sorumuz üç D A Y T Soru Bankası'ndan bir sorumuz. üç D yayınlarına teşekkür ediyoruz. Gerçekten de çok kaliteli bir soru yazmışlar. Ee, tekrar tekrar çözmenizi veya tekrar tekrar dinlemenizi arkadaşlar izlemenizi tavsiye ederim diyorum. Eğer ki beğendiyseniz arkadaşlar beğenme butonuna basmayı unutmayın. Abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Görüşmek üzere, hoşçakalın.